Bırakın tanımadığınız kişileri, karşı cinsten arkadaşlarınıza bile bir güçsüzlük sergilememek için inanılmaz bir çaba sarf ediyorsunuz.
Fabrikada çalışan bir kadın olmak, modada çalışan bir kadın olmak, sanayide çalışan bir kadın olmak, büyük bir holdingde çalışan bir kadın olmak, okulda çalışan bir kadın olmak, çalışan bir kadın olmak.
Burada şu.
Merhaba, Sen de Anlat'ın başka bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımızda Elif Hanım var. Hoş geldiniz Elif Hanım.
Hoş bulduk. Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Çok teşekkür ederim.
Birazcık bize kendinizden bahsetmek ister misiniz?
Eee, ismim Elif Güngör Reis, girişimciyim. Yaklaşık on dört yıldır gıda katkı maddeleri üretimi sektöründe çalışıyorum. Kendime ait bir firmam var. Eee, benim hikayem aslında işsiz kalmamla başladı. İstanbul Teknik Üniversitesi Petrol ve Doğalgaz Mühendisliği mezunuyum. Fakat sektörde iş bulamayınca gıda katkı maddeleriyle ilgili çalışmaya başladım ve bu alanda kendimi geliştirdim. Şu an doğal kalsiyum kaynaklarından gıda koruyucusu, bu sektörde paketli gıdaların raf ömrünü arttırmaya yönelik, e, gıda katkı maddeleri üretiyorum. Ve aynı ham maddeden, e, sektörün ihtiyacına göre yeni ham maddeler ve, e, bizlerin de evde kullanabileceği sebze meyve yıkama ve, e, gıda takviyesi şeklinde yeni ürünler geliştiriyorum ve satıyorum.
Harika gerçekten. Sizinle ilgili zaten e, firmanızla ilgili de birkaç bir şey okudum. Gerçekten çok başarılısınız.
Çok teşekkür ederim.
E, şu soruyu sormak istiyorum.
Çok
Her seferinde de soruyoruz. Sizce mesleğiniz bir kadın için uygun mu?
Evet, uygun. Yani, e, özellikle son benim gözlemlediğim beş yılda, e, pozitif ayrımcılık olarak kadın girişimciliğin desteklendiğini görüyorum. Hem, e, devlet tarafında hem sivil toplum örgütleri tarafından, üniversiteler tarafından. Gerçek anlamda, e, yani en, en küçük yerel yönetimler tarafından dahi kadın girişimciliği ciddi anlamda destekleniyor. Maddi olarak fonlanmaya çalışılıyor ve bununla ilgili de bir, yani birçok S-, S T K'da mevcut ve kendi içlerinde de kadınlar, e, ciddi bir, e, iletişim yürütüyor. Ben, e, pozitif olarak, pozitif ayrımcılık yönünde geliştiğini düşünüyorum, e, girişimciliğin. Evet, kadınlar için gayet uygun. Sadece burada tabii bunu, e, tecrübe etmeleri önemli. Çalışmak istedikleri ya da yapmak istedikleri alanda tecrübe ve, e, zorluklar, yani iyi yanları, pozitif, e, kötü tarafları, bunlara hakim olmaları gerekiyor. Bir kadın için evet, çalıştığım alan oldukça uygun ve zaten çalıştığım, e, müşterilerim, tedarikçilerim de neredeyse yüzde elli oranında kadın.
O zaman mesleğinizdeki insanların, kadınların bu meslekte oluşuna karşı bakış açılarında bir yanlışlık yok diyebilir miyiz?
Evet, evet, hiçbir yanlışlık yok. Mesela gıda mühendisleri ile, eee, sürekli çalışıyorum üretim, eee, sürecini birlikte yürüttüğümüz için.
Hı hı.
Gıda mühendisleriyle çalıştığım neredeyse yüzde seksen ve üzeri, eee, kadın mühendislerle çalışıyorum. Eee, genelde yöne yöneticiler, eee, erkek yöneticiler de olabiliyor, kadın, hani yüzde elli elli diyebilirim. Hani hiçbir, eee, kadın olmalarına dair negatif bir görüş benim karşıma, eee, son on dört yılda diyebilirim gelmedi. Ama tabii şu oluyor, eee, hani fiziksel bir güç gerektiğinde, şimdi mesela şey göremiyorsunuz genelde, örnek veriyorum, eee, hani yöresel bir yemek üretiminde vesaire gittiğim zaman genelde çalıştığım ustalar erkek ustalar oluyor.
Hı hı.
Mesela bir meze üretimi ya da bir çiğ köfte üretim tesisinde evet baş mühendis kadın olabiliyor, yöneticiler kadın olabiliyor ama usta genelde erkek ege- egemen oluyor.
Hı hı.
Ama bunda da bir art niyet görmüyorum. E, gittiğim hemen hemen her gıda üretim tesisinde benim muhatap olduğum, eee, yüzde seksenin üzerinde hep kadın mühendis oluyor. Bence sektörün, eee, gerçekten bununla ilgili aşmış olduğunu düşünüyorum artık. Pozitif ayrımcılığa geçmiş olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Gerçekten, eee, çok şanslısınız öncelikle. Yani hiç negatif ayrımcılığa denk gelmemiş olmanız. Peki, eee, pozitif olarak sizi rahatsız eden herhangi bir ayrımcılığa uğradığınız bir zaman oldu mu? O, ne düşündünüz yaşadığınız zaman böyle bir şey?
Eee, tabii şu oluyor, eee, hani nezaket anlamında bazen böyle fazla iyilik, eee, size bazen, eee, yapılabiliyor. Hani böyle, iii, sanki, ımm, nasıl söyleyeyim, yani gereğinden fazla yardımcı olmaya çalışabiliyorlarsa, hani bu taciz anlamında vesaire değil, işleriniz kolaylaştırılabiliyor ve, eee, hani erkek yöneticiler de sanki bu durumda biraz dezavantajlı kalmış gibi olabiliyor.
Hı hı.
Hani, eee, bu- bunu bazı durumlarda evet hissedebiliyorum.
Peki, siz bu mesleği seçtiğiniz zaman da mesleğinizde pozitif ayrımcılık var mıydı? Bununla ilgili ne yönde tepkilerle karşılaşıyordunuz?
Eee, iki bin sekiz yılında gıda katkı maddeleri satışına başladığımda benim bütün, iii, iş ortaklığı yürüttüğüm firmaların yöneticileri kadındı zaten. Eee, hani onlarla işbirliği alarak, eee, yürütüyordum.
Hı hı.
Hâlen, eee, arkadaşlığım sürüyor o firmalarla. Yani, eee, dediğim gibi zaten gıda mühendislerinin de büyük bir çoğunluğu kadın mühendisler olduğu için benim çevremdeki, hani ben bu alanda ya şu da olabilir, ben belki gerçekten fark etmemiş de olabilirim.
Hı hı.
Eee, hani bazen onu da düşünüyorum. Çünkü başka meslek grubunda gerçekten, eee, önemli ölçüde bir mobbinge uğrayan bir, eee, yani ses yükseliyor. Ama ben kendi sektörümde gerçekten hani bunu yani hissetmedim. Eee, belki de çok mücadele ettiğim için, eee, bunu görmek istememiş de olabilirim ama genel olarak ben gerçekten, eee, üretimden, satışından, finansından, tedariğinden hiçbir aşamasında sorun yaşamadım, eee, kolaylıkla diyebilirim.
Hı hı. Şimdi düşündüğüm zaman belki de diyorum siz güçlü, başarılı bir kadın olarak hep çok sert bir duruş belki sergilediğiniz için insanlar cesaret bile edememiş olabilirler diye de düşünüyor insan.
Ya, bir de etrafım hep kalabalıktı benim. Yani şöyle, eee, atıyorum er yani yanımda bir erkek yönetici, erkek personel vesaire belki dediğiniz gibi tamamen yalnız olsaydım tutum ne olurdu bilmiyorum ama hiçbir zaman yasal işlerimde, eee, hani, benim yüzünü görmeden satış yaptığım insanlar var.
Hı hı.
Hep nezaketle karşı karşılaştım. Hani, bir kadın olmamdan do yani sadece kadın olmamdan dolayı bir, eee, tutum görmedim. Bunu kesinlikle söyleyeyim. Ya, işte, hatta size bahsetmiş olduğum gibi pozitif bir ayrımcılık bile görmüş olabilirim.
Hı hı.
"A, kadın girişimcimiz, hadi destek olalım, şöyle yapalım, böyle yapalım." diye, hani, eee, ama tabii, yani direnmeniz de tabii çok önemli. Şimdi ilk zamanlar ben bir tonluk, bir buçuk tonluk cihazlarla çalışıyordum. Evet, yanımda, hani, erkek personeller, erkek yöneticiler hep vardı ama tek başıma olsaydım, eee, ya, elbet katkıları olmuştur ama bunun bire bir, eee, apaçık bir ayrımcılığını ben şahsen yaşamadım.
Hı hı. Hı hı. Şunu da merak ediyorum, sorularınızda yok ama kadınlara karşı bu kadar nezaketle özel pozitif bir ayrımcılık belki gösterilmiş olması, eee, hemcinsiniz olmayan erkek, eee, çalışanlarla, ya onlar açısından nasıl bir, eee, etkisi olabilir sizce? Ya da belki de hani ya kadınlara özel bir ayrımcılık yapıyor, yapılıyor burada diye düşünmüşler midir hiç?
Zaten rahatsız oluyorlar. Yani şöyle, sanki kendileri sürekli suçlanıyormuş ya da kendileri sürekli bir hatalı davranış yapılıyormuş gibi, eee, hani, böyle kadınların, eee, ekstra, hani, böyle memnun edilmeye çalışılması bazen onları huzursuz ettiğinin ben fa ben farkındayım.
Hı hı.
Çünkü onlarla mesela, hani, böyle daha düz konuşuluyor ama dönüp bizim tarafa böyle biraz daha, eee, nezaketli konuşulunca sanki onlar sürekli rahatsız eden, eee, yani mobbinge uğratan tarafmış gibi de bir algı maalesef, eee, yaratılmış. Evet, biraz, eee, dozunu kaçırıyoruz bazı şeylerin. Hani, olması gerektiği gibi yapıp bırakabilsek, eee, sıkıntı olmayacak.
Hı hı.
Ya, mesela biz de öyleyiz. Şöyle, mesela iş yerimizde kadın personel de var, erkek personel de var. Mesela fiziki bir iş yapılacağı zaman biz de ilk erkek personeli seçiyoruz. Ya da daha analitik bir iş yapılacağı zaman kadın personele yönlendiriyoruz.
Hı hı.
Bir not tutulacağı zaman, bir şeyin teyidi yapılacağı zaman ona daha çok yönlendiriyoruz ya da yetkilendiriyoruz.
Hı hı.
Hani, evet, yani bizde de artık, eee, bazı böyle bir ayrımcılıklar, eee, başlamış maalesef.
Anladım. Eee, peki İ iş arkadaşlarınızdan, ya karşı cins olan iş arkadaşlarınızdan bu konuyla, yani kendi girişimciliğinizle ilgili destek görüyor musunuz? Sonuç olarak rahatsız oldukları noktalar olmasına rağmen yine de size destek oluyorlar mı?
Eee, ya, tabii genelde destek oluyorlar ama <chuckles> yani şöyle söyleyeyim, eee, ya şimdi siz bir işi kendiniz yaptığınız zaman zaten karşınızdakine çok fazla bir şey, pay vesaire kalmıyor ama, eee, yani nasıl nasıl söyleyeyim size?
Hı hı.
Genel anlamda ya ço- çok bana ş- yani şahsıma şimdi etrafımdaki arkadaşlarımdan düşünüyorum. Evet, hep ben destek gördüm ama bu destek hep, hani, psikolojik psikolojik destekle zaten sınırlıydı. Bana yapamazsın, edemezsin diyen arkadaşlarım da oldu. Eee, ama yani bunların içinde kadınlar da vardı, erkekler de vardı açıkçası. İşte diyorum ya sadece ben, hani, şimdi şöyle söyleyeyim, evet, bir erkek arkadaşım da bana bunu yapamazsın ya sen, hani, aman ne uğraşıyorsun diyen de oldu ama bunu kadın da diyen oldu.
Hı hı.
Hani, şimdi bunu sadece, yani bunu sadece erkek dedi diye de ayrımcılık yapamam.
Hı hı.
Ya ona bakarsanız benim gerçekten etrafımdaki belki kadın çoğunluk belki bana destek olmamıştır diyebili- diye bile bilir bilirim yani. O yüzden sadece kadın olduğumdan dolayı bir, eee, ya mesela bunu şeyde uğrayabilirdim belki, hani petrol mühendisi olsaydım ya siz sahalarda çalışmasanız daha olur, daha iyi olur, ofiste çalışın diyen belki olabilirdi bana.
Hı hı.
Ama kendi alanımda, eee, bu kadar, hani ben böyle bir yoruma maruz kalmadım, öyle söyleyeyim size.
Hı hı.
Belki de ben konuşturmadım sizin dediğiniz gibi.
Hı hı.
Hani öyle de olmuş olabilir. Çünkü benim bazı öyle huylarım var. Ben, eee, sınırlarımı koyuyorum, ona göre ilerliyorum. Hani sohbette bile edebileceğimiz konular sınırlı. Hani işle ilgili ben çok fazla yoruma açık değilim maalesef. Hani benim işim bu.
Hı hı.
İii, yapabili- yani destek olacaksa olur, olmayacaksa olmayacak, o şekilde.
Hı hı. Bu işte çalışan, eee, kadın erkek yüzdesi hakkında bir sorum var. Sanırım yüzde elli yüzde elli demiştiniz. Eee, aslında Hı hı.
Evet, evet, evet. Yani gıda mühendisleri, ben kendim gıda mühendisi değilim. Kimya yüksek mühendisiyim ama, eee, hani baskın olan, eee, cinsiyet benim gördüğüm kadın şu an gıda sektöründe.
Hı hı.
Ama benim görmediğim başka taraflarda da hani bende istatistiksel bir veri yok ama benim çalıştığım portföyümdeki firmalarda ben hani eşit şekilde muhatap oluyorum. Eee, yani dediğim gibi hiçbir nezaketsizlikle karşılaşmadım. Karşı cins tarafından da hemcinslerim tarafından da sadece kadın olduğumdan dolayı. Bizde daha çok bilgi sorgulanıyor.
Hı hı.
Yani siz gerçekten alanınızda yeterliyseniz, eee, ve karşı tarafa bunu hissettirebiliyorsanız, karşı tarafa iyi yönde bir etki bırakıyorsanız çok güzel ilişkileriniz oluyor. Ama dediğim gibi sizin kötü niyetli bir çalışma arkadaşınız sizinle tabii ki uğraşabilir. Ama ben hani benim direkt, eee, Karşımda eşit böyle bir, evet yani benim ortağım aynı zamanda üniversitede hocam ama ben kendisinden hiç böyle bir şey görmedim. O da karşı cins ama gayet saygılı, gayet, e, yani kendisi benden çokça yaşça büyük olmasına rağmen gayet güzel, eşit, güzel bir iş ilişkimiz var. Hani belki bir alt seviyede yönetici olsaydım ve bana rakip kariyer e, anlamında hani birbirimizin üstüne geçebilecek bir pozisyon olsaydı belki dediğiniz gibi beni bu şekilde bir mobbinge maruz bırakabilirdi. Ama dediğim gibi ben zaten kurucu ortak olduğum için e, böyle bir şeyle ne müşterilerimde ne tedarikçilerimde yani hiçbir zaman negatif anlamda maruz kalmadım diyebilirim.
Hı hı. Aslında şöyle bir sorum var. Ee, sizce mesleğinizdeki cinsiyet ayrımcılığını ortadan nasıl kaldırabiliriz diye. Siz de aslında çok pozitif de, yani pozitif diyerek ayrımcılık varmış gibi de davranmak istemiyorum. Bir, birazcık daha pozitif diyelim. O yüzden size şöyle soracağım. Sizce bu pozitif ayrımcılık bir sorun yaratıyor mu? Yani kaldırmaya gerek var mı? Çünkü sizin sektörünüz anladığım kadarıyla gerçekten kadınlarla çok dostane yaklaşan bir sektör.
Ya evet, ya şöyle, ya diyorum ya benim neredeyse yüzde seksen atıyorum konserve fabrikası, ya şimdi telefon listeme de sizlerin önce bir baktım, kontrol ettiğimde gerçekten çoğunlukla kadın mühendisle görüşüyorum. Yani şimdi şeyi de bilemiyorum.
Hı hı.
Belki onlar kadın olduğundan dolayı bir üst yöneticileriyle ne yaşıyorlar? Onu bilmiyorum gerçek anlamda. Ee, şimdi girişimcilik tarafına gelirsek, şimdi benim alanım girişimcilik. Şimdi ben bir çalışan ya da işte yönet, yönetici olsaydım, hani bir patronu olan yönetici olsaydım belki size başka şeyler diyebilirdim. Ama girişimcilik alanında hani kadınları ekstra diğer erkek girişimcilerden evet ayıran yarışmalar var, oluşumlar var, S T K'lar var ama e, yani ben gerekli bir şeyin yapılmasını düşünmüyorum açıkçası. Bu sorunu gerçekten yaşayan çalışanlar üzerinde şu an Çalışma Bakanlığı'nın zaten yapmış olduğu bir resmi çalışma var. Belki biz toplum olarak daha çok bilinçlenerek hani şunu şunu düşünmemiz lazım. Gerçekten cinsiyeti kadın olduğu için kimler e, ayrımcılığa maruz kalıyor? Hangi sektörler maruz kalıyor? Şimdi ben evet ben size söyledim, evet kadın mühendislerle çalışıyorum ama e, o kadın mühendise sorsam ben bugün belki gerçekten bir ayrımcılığa maruz kalıyor ama bunu bana anlatmıyor.
Hı hı.
Ben bunu bilmiyorum. Çünkü ben bir ayrımcılığa maruz kalmadığım için ben de karşımdakine öyle bir şey yapmıyorum. Yani ben karşımdaki mühendis erkek ya da kadın olduğu için ben şahsım Elif olarak bir şey yapmıyorum. Ama belki bir başkası tarafından maruz kalıyor. Bu işin gerçekten e, ya da işte işini kaybetmemek için belki sessiz kalıyor.
Ya da işte orada çok istedikleri gibi söz geçirebildikleri için belki durabiliyor. Şimdi ben tamamen şu an farklı bir şey s- anlatıyorum size.
Hı hı.
Yani atıyorum orada kadın mühendisi belki tutma sebepleri çok daha rahat söz geçirmeleri vesaire vesaire vesaire. Hani erkek personel olsa belki bunu yapamıyorlar gibi gibi. Yani esasında bu sorunu yaşayan insanları dinlememiz gerekiyor gerçek anlamda. Hani benim çalıştığım ortamda benim bunu yaşamamış olmam, e, bir başkalarının yaşamıyor olduğu anlamına gelmez.
Hı hı.
Tamamen benim pozisyonum benim etrafımdakilerle ilgili. Belki benim etrafımdakiler zorba insanlar olsaydı ben bunları belki yaşıyor olurdum.
Hı hı. E, biz burada tamamen, e, objektif olarak, yani mesela birisini çağırmadan önce ya işte sen hani hiç ayrımcılığa uğradın mı?
Öyle söyleyeyim.
Uğradıysan gel anlat demek istemiyoruz ki daha objektif olarak yansıtabilelim.
Evet. Evet, o da doğru. O da doğru.
E, ben, e, şöyle anladım sizin anlattıklarınızdan, bir özetleyeyim istiyorum. E, siz her zaman bilginizle, başarınızla, e, ön plana çıkmış bir kadınsınız ve zaten başarılı bir kadın olduğunuz için de ayrımcılığa uğrayacak bir seviyeye hiç gelmemişsiniz. Çünkü zaten yani kendi yaptığınız işte iyiymişsiniz. Kimse size ya bu bir kadın diyememiş anladığım kadarıyla, doğru mu?
Evet, doğru, doğru. Kesinlikle, kesinlikle. Ama belki şu olabilirdi, yani tecrübesiz aşamalarımı düşünüyorum.
Hı hı.
O zaman da yaşamadım. Yani, e, bu işi ilk yapmaya başladığım dönemde de, yani böyle kapı kapı müşteri gezdiğim dönemde de bir nezaketsizlikle karşılaşmadım. Ya siz gelin, işte diyorum ya, bu şeyle alakalı.
Hı hı.
Gerçekten etrafınızdakileri ya muhakkak bir, başka bir girişimci belki maruz kalmıştır ama genel olarak benim etrafımdaki kendi girişimci arkadaşlarım da buna maruz kalmadı. Yani ben sürekli görüştüğüm, e, kadın girişimci arkadaşlarım var.
Hı hı.
Yani aynıyız. Hiçbir, e, bu daha çok benim gördüğüm kadarıyla kadınları kendilerine rakip olarak gören yöneticiler, çalışanlar, artık adı her kimse belki onlar tarafından yapılabilecek bir davranış diye düşünüyorum.
Hı hı. Aynı zamanda girişimcilik sektöründe de kadınlara gerçekten değer veriliyor anladığım kadarıyla.
Evet, evet.
Bu da gerçekten çok güzel.
Evet, yani bi-, dediğim gibi ben yaklaşık on dört yıl içinde hiç, hiç aksini görmedim, hiç aksini yaşamadım. Çok rahatlıkla söyleyebilirim.
Hı hı. Gerçekten harika bir şey. Yani bunu izleyecek, e, girişimci adayı kadınlar için de bunu duyması eminim çok harika olacaktır.
Ya tabii şöyle söyleyeyim, yani bütün üniversitelerin kuluçka merkezlerine dönün bakın, birçok başarılı kadın girişimci göreceksiniz.
E, benim Hı hı.
Yani sayısız, sayısız başarılı kadın girişimci var. Yani bu ekonomi dergilerinde de yani yüzlerce her ay, e, hayat hikayeleri, başarıları anlatılan kadınlar var. Yani umarım onların içinde tabii uğrayan yoktur ama Ya, gerçekten ben görmedim. Hani bana, bana sadece kadın olduğumdan, ya şimdi, şimdi düşünüyorum. Ee, şimdi mesela kendi yaşadığım zorlukları düşünüyorum mesela. Şimdi ters, e, ters düşünme tekniği yapacağım. Hani acaba diyorum bu zorlukları bana kadın olduğumdan dolayı mı yaptılar? Karşımdaki de kadındı mesela. Bana bazı, e, hani nezaketsiz yaşadığım durumları hatırlamam gerekirse karşımdaki de kadındı. Hani bile, bilemiyorsunuz, anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Kadın olmanızdan dolayı mı, başarılı olmanızdan dolayı mı, neden olduğunu, ama ben gerçekten sadece hani erkek olsaydım daha iyi olurdu diyebileceğim bir şey yok. Yani işin özeti bu.
Hı hı.
Yani bana deseniz ki evet, nereden anlarım hani kadın olmamdan dolayı bir ayrımcılığa uğrayıp uğramadığımı, evet erkek olsaydım yok, hiçbir şey değişmezdi. Hani biraz daha hani şu an kas yapsam belki yine daha güçlü olabilirim ama hani er, er, yani erkek olsaydım keşke dedirtebilecek bir hadise, bir olay yaşamadım girişimcilik alanında.
O zaman bu podcast'imiz umarım girişimci adayı kadınlara da umut olur diyeyim. Son olarak eklemek istediğiniz, izleyicilerimize söylemek istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Ee, şöyle, hangi alanda çalışıyor olurlarsa, yani ister girişimci, ister öğrenci, ister ev hanımı, e, yani bizler çok kıymetliyiz. Yani sadece e, hani genel olarak bir kadın kadın olarak değil, hani kadın erkek olarak değil, şu an e, o kadar güzel bir bilgi e, erişimi var ki e, günümüzde her şey çok kolaylaştı. Bence kadınlar hayallerinden vazgeçmesinler. İster girişimci, ister çalışan, ister ev hanımı, ister öğrenci, hayallerinin peşinde koşsunlar. Ee, bizler birlik olursak birbirimizin hayatına ışık tutabiliriz. Bu kadar.
Harika. Çok teşekkür ederiz katıldığınız için Elif Hanım.
Ben teşekkür ederim. Benim için bir keyifti.
Teşekkür ederiz. Bir sonraki podcastimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.